Nereden ses geliyor yine? Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Ahmet, dans mı ediyorsunuz?
Çocuklar durmadı, ben de açtım.
Ha, uzaylı dansı. Hayır yapmayın ya. Yine gelirse uzaylılar. Ahmet, çocuklar. Ya hiçbirini duymuyorlar, bakar mısın? Aa,
Nereden gelecek uzaylılar, Allah Allah. O bir kere olur, bir daha gelmez.
ya oynamayın çocuklar ya. Ben bunu sevmiyorum. Açmayın dedim.
Sen işine git. Biz oynuyoruz. Siz oynayın.
Ya bakar mısın? Hızlandılar bir de. Ya Ahmet, balkonda ses geliyor.
Ne sesi?
Ya gerçekten ya. İnanmıyor. Hii, Ahmet, çocuklar. Balkonda uzaylılar var.
Yok ya.
Ya gel, inanmıyorsan gel bak. Ya dans ettiklerine bakın.
Aa gerçekten var ha çocuklar, uzaylılar gelmiş.
Aa, iki tane.
Aa bak.
Yok.
İki tane uzaylı var ya çocuklar ya.
Ne yapmamız gerekiyor? Aa kapat kapat kapat.
Hadi kapatın ya, kapatın.
Hayır.
Kapat.
Hayır.
İçeri geliyorlar, içeriye. Ay girdiler ya.
Kapattık kapattık. Saklan.
Kabardınız ama girdiler ama. Sesi duydular bir kere, girdiler bakın.
Abo. Çocuklar saklanalım mı?
Evet.
Bak bak size doğru geliyor.
Kaçın. Kaç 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 kaç.
Hadi hadi çabuk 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 çıkalım buradan çabuk.
Gel gel sen de gel.
Hadi hadi kapıyı örtelim.
Gel gel gel. Gel buraya, gelin buraya. Geç geç şuraya geç.
Hadi saklanın saklanın.
Ama kötüsü ah.
Sus Hulusi, sus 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 sus.
Şşş, ses yapma. Ses yapma ya, buraya gelir. Ay bizi fark etti mi acaba buraya girdiğimizi?
Mm-mm.
Bilmiyorum ki. Geldiler de bizi bulurlar onlar. Kokumuzdan takip ederler çocuklar.
Ya bunlar da bir değişik. Geçengiler rengarenkti.
Hmm.
Bu sade.
Bunlar da ayrı.
Gel bir bakalım, bir bakalım.
Bakayım mı?
Hapses bu kapıya vuruyorlar.
Ah, inanmıyorum ya. Evet kapıya vuruyorlar. Ahmet oradalar. İçeri girecekler.
Dur ben kapıyı örtmeliyim. Çekil çekil çekil. Allah!
Ay ne oldu Ahmet?
Ay kapıyı ittiler. Abo. Anam.
Ya geliyorlar geliyorlar. Ay kapatayım mı kapıyı?
Gel bunu kapat kapat.
Ay kapanmıyor ama. Zorluyorlar kapıyı Ahmet.
Kapat. Gelin buraya gel Hulusi gelin.
Kapanmıyor kapı. Ay, örttüm örttüm ya. Kapıyı zorladılar. Ay ne yapacağız ne yapacağız Ahmet çocuklar.
Nasıl bunlar nasıl korkuyor? Ay ben de korkuyorum.
Aklıma fikrim ne var?
Ne geldi?
Makinenin içine çektireyim. Olmaz mı?
Uzaylılar içine mi çekeceksin?
Evet.
Olabilir mi?
Anne ondan sonra,
Deneyelim.
Deneyek mi bir tane?
ondan sonra çöpe atarız onları.
Dur deneyek dur.
Evet, tamam. Hadi bakalım o zaman. İnşallah işe yarar.
Sen kapıyı aç, sen kapıyı aç.
Tamam.
Kapıyı aç. Ben de açayım şeyi.
La. Selam.
Bir, iki, üç.
Açayım mı Ahmet? Açtım. Hadi, hadi bakalım.
Makineyi açayım. Hı? Aa, çekiyor, çekiyor, çekiyor. Ha, tamam.
Çekti mi Ahmet?
Evet, içinde de. Hop.
Gerçekten mi? İçinde mi şu anda? Ay! Ah, makinenin içindeler ama çıkmaya çalışıyorlar.
Dur, dur hemen. Ben bunu atayım.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Allah.
Aa, çocuklar çocuklar siz de yardım edin.
Çekilin. Gelin, gelin, gelin.
Hadi hadi. Hadi hadi tutun tutun makineyi. Makineyi tutun. Ah, ne yapacağız Ahmet bu makineyi?
Ha. Ha, tamam.
Ya biz bunu hepsi. Ne oldu?
Bayıldılar herhalde.
Gitti.
Gitti mi? Emin misin?
Gitti, gitti. Evet.
Ay çok korktum ya Ahmet.
Oh.
Ya bunu dışarı atsak olmaz mı?
Gitti, gitti. Atalım, tamam.
Bayılmışlar.
Dur, dur şuradan.
Hadi atalım bu en iyisi ya. Tekrardan çıkarlar bunlar.
Dur. Balkondan atayım aşağıya.
Sağ solu belli olmaz. Balkondan.
Evet.
Tamam hadi o zaman.
Dur.
Hadi gidelim balkondan atalım.
Makine. Makineyi mi açacağız?
Evet hadi bakalım.
Çekil, çekil, çekil Hulusi. Hulusi buraya gel. Buraya gel. Orada, orada duruyor daha şeyleri, gemiler. Bir, iki, üç. Attım. Oh, kurtulduk.
Gitti mi?
Bak bakın gidiyorlar mı bu şeyleri. Gel bakalım Hulusi, anne baksın.
Bakalım uzay aracı gidiyor mu?
Gidiyorlar.
Binmişler gidiyorlar mı? Bakayım şöyle bir dışarıya. Gökyüzüne bakın.
Gitti evet.
Evet gidiyor.
Aa, uzay aracına girdiler.
Gitti tamam.
Gidiyorlar.
Kurtulduk tamam.
Aa, gördünüz mü uzay aracını?
Evet.
Evet orada.
Tamam hadi girelim içeri artık.
Gitti.
Oh be.